Selamünaleyküm. Bugün çekeceğim videonun konusu çok fazla işlenilen bir günah ve hatta günah olarak bile addedilmeyen bir günahla alakalı olacak. Ki bence herhalde sınırsız bir şekilde, yani ömür ölene kadar hiç durmadan işlenebilecek ve ulaşılması çok kolay ve kebair olan bir günah. Yani diğer kebair günahlar gerçekten sınırsız işleyebileceğin günahlar değil ama bu öyle ve bizim aramızda da Müslümanlar içinde de takvalı gibi görünen insanlarda dahi benim çokça şahit olduğum, hatta bazen mesela hiç ummadığım insanların yaptığı zaman ya Allah Allah, hani nasıl bu kadar basit görülebiliyor? Veyahut da kendim de işin içine düştüğüm zaman ya ben ne yaptım dediğim bir günah. Bu bir de sohbeti belki en çok çekilmiş videolardan birisidir. Yani konu olarak bence herhalde Türkiye'de en çok sohbeti çekilmiş konulardan ve aşktır zaten en çok çekilen de. Genelde aşk videolarıyla alakalı işte izleniyor diye çekiliyor. Ama bu mesele, gıybet meselesi çok videosu çekilen ama insanların kurtulamadığı bir hastalık. Bizim de içine düştüğümüz bir hastalık. Bu çok aşağılık bir şey ha. Yani hatta Hazreti Ömer'in sözü olması lazım. Gıybet diyor aşağılık olan insanların silahıdır. Yani çok inanılmaz zaten gıybetle alakalı hadisler var. Ama içine düşülüyor ve çok ucuz ve bedava. İş yerinde arkadaşına yapabiliyorsun. Sosyal medyadan milyonlarca insanı içine çekip onlarla beraber yapabiliyorsun. Eve gittin rahat yok. Karınla yapabiliyorsun. Annenle yapabiliyorsun. Babanla yapabiliyorsun. Gıybet sınırı yok. Yani her şekilde yapabiliyorsun. Hiç konuşmadan yapabiliyorsun. Sade kaş ve gözle. Aşağılayacak şekilde. Ne bileyim imayla yapabiliyorsun. Şakayla yapabiliyorsun. Gıybet görülmüyor yani. Ve azim bir günah. Ve hatta birçok insanın ahiretinin net yanmasına sebebiyet verecek günah. Çünkü zinayı gıybet gibi işleyemezsin. Alkolü gıybet gibi yani o kadar içemezsin. Ya da ne bileyim ya hırsızlığı ya da yalan söylemeyi ne kadar yapacaksın? Hani yalan söylemenin için ne lazım? Hani en azından bir ufak bir sebep lazım. Hani bir sıkıştığın bir durum olur. Ne bileyim hadi pazarcı mazarcı olursun. Sabah akşam söylersin belki ama herkes buna düşmez. Yani çünkü yalan söylemen için genel olarak bir sebep lazım. Bu sebebin hep içinde değilsin. Ama gıybet öyle değil. Ve çok azim bir günah ve ahirete ellerin bomboş gitme ihtimalin var bu günahtan dolayı. Bak bomboş. 50 yıl ibadet etmişsin. 50 yıl ibadet etmişsin. 10 yaşında namaza başlamışsın. 60 yaşında vefat etmişsin. Hacca gitmişsin. Oruçlarını tutmuşsun. Zekatlarını vermişsin. Ama ahirete gidiyorsun elin bomboş. Gerçekten birçok insanın senaryosu böyle olacak. Belki bizim de böyle olacak. Allah muhafaza etsin. Ama böyle olacak. Neden böyle olacak? Çünkü gıybet diyor Ameli salihayı diyor ateşin odunu yiyip bitirdiği gibi gıybet de ameli salihayı bitirir. Yani ve fütursuzca yapıyoruz. Ve niyeyse hep bize küçük bir günahmış gibi geliyor. Yani ne oldu ki? Zaten doğruyu söyledim. Bir de böyle cahilce cümleler var. Ya da mesela çok sevdiğim bir insanı bile gıybetle alakalı uyarınca bir süre sonra artık yeter yani. Hiçbir şey mi konuşmayacağız? Konu ona dönüyor yani. Hiçbir şey mi konuşmayacağız? Bazen eşim evde öyle diyordu bana. Hiçbir şey mi konuşmayacağız? Yani nasıl olacak yani? Hani çünkü çok zor gıybet etmeden konuşmak. Gerçekten çok zor. Çünkü ya çevrendeki bir şeyi konuşuyorsun, ya siyasi bir meseleyi konuşuyorsun, ya futbol konuşuyorsun, ya başka bir şey konuşuyorsun. Ve konuştukların birer şahıs genel olarak. Ve onların gıyabında bir şeyler söylüyorsun. Nasıl yapacağız peki? Yani durdurak bilmeden günah işleniyor çünkü. Hele bazı bazı gıybetler var. Aman ya Rabbi. Yani mesela ben askerdeyken çocuk bütün Araplar dedi, dedim. Ooo. Yani sen bunu kaldıramazsın. Yani mümkün değil. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam, sahabe, tabi'in, tebe-i tabi'in, Resulullah'ın soyundan gelenler, Hasani, Hüseyin'i olanlar hepsini içine dahil ediyorsun. Ya hayal et bir günah. Bu günahın içinde Resulullah var ha. Ve hakaret ediyorsun. Bir millet hakkında, bir topluluk hakkında. Bir takım tutuyorsun, şunlar böyle. Kaç taraftarı var? Bak ne kadar taramalı tüfek gibi oluyor dil. Yani hani nasıl eskiden mesela çok vahşice geliyor değil mi? Adam eline taramalı tüfeği alıyor. Bir başlıyor mesela mevzileri taramaya değil mi? Yüzlerce insan aynı anda ölüyor. Sen bırak yüzlercesini. Milyonlarca, belki yüz milyonlarca insanı taramalı tüfek gibi dilinle tarıyorsun. Nasıl olacak? Çok dehşetli bir günah. İşin içinde kul hakkı var. Ne olacak? Çok küçük görülüyor bir de. Tabii Allah'ın da hakkı var. Ha yanlış bilinen de bir bilgi var. Şey yani kul hakkına işte Allah affetmez. O da yanlış bir bilgi. Allah her şeyi affedebilir. Hak sahibini razı eder, yine affeder. Ama Üstad Hazretleri ne diyor? Ne zaman olsa tövbe etmeli. Sonra ona gidip ben işte senin gıybetini ettim demeli. Ondan af dilemeli, tövbe etmeli. Yani düşün bir kişinin gıybetini ettin, onu gideceksin, onu bulacaksın, tövbesini. Af dileyeceksin. Çok ağır bir şey ha. Yani böyle dile çok kolay. Hadi bir git söyle yüzüne ben gıybetini ettim senin. Sevdiğin arkadaşına dersin. Kolay. Mesela ben seni arıyorum değil mi? Senin gıybetini ettim, <laughs> hakkını helal et. Seni aramam kolay. Ara sevmediğini, ben gıybetini ettim, bana hakkını helal et, kusura bakma. Dese ki ne dedin? Hadi. Yani bizim gerçekten dillerimiz bizi cehenneme götürüyor. Ve koşar adım götürüyor. Ben bir ara bir kardeşimle konuşuyordum. İşte ben eşime sır anlatıyorum. Eşine de mi anlatmayacaksın? Ne fark ediyor ki? Yani bunun bir kaidesi var çünkü. Hem bu bilinmiyor, hem yani ya çok ediliyor ha. Hiç durmadan.
Medreseye geliniyor, medresenin içinde ediliyor ya. Bazen oluyor medresenin içinde dedikodu kazanı gibi dedikodu dönebiliyor. Bu şey değil hani ben medreseye gittim ve hayır asla gıybet edilmiyor. Biz meleğiz. Ya öyle bir şey yok. Nereye meleksin? Şeytan daha çok orada. Yani iş yerinde çok. Çalıştığın ortamda, arkadaşlarının arasında. Öyle şey yok yani. Bu adam medreseye gidiyor etmiyordur ya. Bırakacaksın o işi. Çok kuvvetli bir irade istiyor. Ya bir de ben böyle çok normalde videoların başında konuşmam ama ya bu gıybet çok ayrı bir şey ya. Yani insanın mesela takvalı gibi gözü. Adam teheccüdlere kalkıyor adam. Yani uçuyor ya. Dersin bu adam uçuyor. Uçmuyor ha. Yerlerde sürünüyor. Dilini tutmadığı için. Onda takva makva yok. Namaz kılıyor ama belki kıldığı namazları dağıtıyor. Kıldığı namazları dağıtıyor. Gidiyor cemaatle namaz kılıyor. Çıkıyor 5 dakikaya namaz bitti. 7 namazı. Kumar gibi ha. Bak kumar gibi. Kumarda ne oluyor? Değil mi? Birden bir servet heba olup gidiyor. Adam bataklığın içine bir düşüyor. 2 ayda bütün serveti gitmiş. Gıybet de böyle ha. 2 ayda bütün servetin gider. 20 yıl amel yapmışsındır. 2 ayda yersin 20 yıllık amelini. Edeceğin bir dehşetli söze bakar yani. Çünkü ne bileyim, hadis var ya. Bir çeşidi var. Katıl gibidir diyor. Adam öldürmek gibi. Yani daha, bir insanın canını almaktan daha büyük ne olacak? Öyle dehşetli bir günah. Yani ben kendi hayatımda şunu yapmaya çalışıyorum. Üçüncü şahısları konuşmamak lazım. Bak çok yakın dostun olur. Yani o darılmıyordur sana. Yani konuşursun, anladın mı? Dersin işte Selim de şöyle <laughs> bakarsın. Bu da tabii ne kadar sağlıklı olur bilmiyorum ama onun haricinde bir üçüncü şahsı konuşmak. Yani ya hayır konuş ya sus ya da konuşma. Bir de şu oluyor. Ya Selim şöyle iyi çocuk, Selim böyle güzel çocuk ama çok inanılmaz yani. Şeytan çünkü bak şimdi. Şeytan gafil Müslümanların özellikle dinine hassasiyeti olan Müslümanlara yaklaşırken gafildeki gibi yaklaşmaz. Çünkü gafil adam diyor ben gıybetten lezzet alıyorum diyor. O ayrı artık zaten. Ama biz Müslümanız. Şimdi ben Selim'in gıybetini etmek istiyorum ama benim Selim'in gıybetini edebilmem için önce Selim'i övmem lazım. Çünkü nefsimin çünkü rahatsız ediyor. Fıtrat istemiyor. Diyor ki ne yapayım, nasıl edeyim Selim'in gıybetini? Bir öveyim ama. Rahatlatıyorsun kendini. Sonra ama deyip başlıyorsun sallamaya. Ve ucu bucağı yok. Yani evli olanların aşırı dikkat etmesi lazım. Uf. Çünkü kadınlar genel fıtraten konuşmayı sever. Sen de eğer mesela o konuşmayı sevmesi gıybet edeceği anlamına gelmez ama çok konuşmak gıybeti getirir. Çok duyduğunu söylemek de yalanı getirir. Bunun kaçışı yok. Ha. Çok konuşan bir adam gıybet eder. Bunun imkanı yok etmemesinin. Bir yerden sonra birilerini konuşmaya başlayacak çünkü alternatifi yok. Mecbur oraya gidecek konu. Peki mesela gıybetin kaidesi ne? Mesela onu ben şimdi okuyacağım Risale-i Nur'dan. Çok konuştum aslında. Normalde bu kadar konuşmam ama ya çok mühim bir mesele ya. Yazık günah ya. Yani Dünyadan bir cihette elini eteğini çekmeye çalışıyorsun. Günahlara bulaşmamaya çalışıyorsun. İbadetlerine dikkat etmeye çalışıyorsun. Takvalı yaşamaya çalışıyorsun. Zaten her yerden günahlar saldırıyor. Zaten yalnız kalıyorsun bazı dönemler. Maddi sıkıntılar boğuyor, manevi sıkıntılar boğuyor, aile problemleri boğuyor. Boğulduğun ortamda dikkat etmeye çalışıyorsun bir şeylere. Ya mayın tarlasında gibisin. Dikkat ediyorsun, patlamıyorsun. 100 metre, 300 metre, 5 kilometre, 100 kilometre gidiyorsun. Hop bir başlıyorsun mayına basmaya. Bir gün bile yetebilir yani amellerini yakmaya. Bu da bazen bize insafsızca gibi geliyor. Hiç insafsızca değil. Yani sen 100 günde bir bina yapıp bir günde o binayı tahrip edebilirsin. Çünkü tamirat kolay. Tamirat zordur. Tahribat kolaydır. Sen 100 günde bir binayı tamir eder, sıfırdan yaparsın. Ama o binayı yıkmak senin 10 dakikana bakar. Bir kibrit bir benzine bakar. Bütün yaptığın binayı yerle bir edersin. Bütün emeklerini heba edersin. Heder edersin, hepsi gider. Gıybet de böyle ki. 30 yıl amel edersin, bir haftada yersin. Hiç yani alternatifi yok ve şey değil, gıybet kesinlikle küçük bir günah değil. Gıybet kebair günah. Yani Allah'ın en sevmediği işlerden. Şey gibi ya, bize alkol içirebilirler mi? Mümkün değil dersin ya. Nasıl yani alkol? Domuz eti yemek, alkol. Ne o? Gıybet de kebair. Yani hep nasıl mesela domuz eti işte şey, şöyle mesela ne? İşte yalan söylemek, adam öldürmek, hırsızlık yapmak, zina etmek. Ya gıybet de onların arasında. Gıybet şey değil ki. Ya bunları asla yapmam ama gıybet de işte. Şurada bir günah değil ki. Kebair günah. Tabii 7 kebairden birisi. Yani hatta kebair kebair diyebileceğim bir günah. Allah'ın hiç sevmediği bir iş. Diyelim okuyalım. Allah bizi muhafaza etsin. Yani düşüyorsun. Konuşmayacaksın. Ya hayır konuşacaksın ya susacaksın. Yoksa düşüyorsun. Konuştuğun zaman yalan da söylersin çok konuşursan. Gıybet de edersin. Kovuculuk da yaparsın. Laf da taşırsın. Kalp de kırarsın. Yani gerçekten kemalat, bir şeyde kemal oldu mu o sükûna, yani nasıl diyeyim, birazcık daha durgunluğa erer. İnsan da kemal buldu mu susmaya başlar. Çok konuşan insanlar kemal sahibi insanlar değildir. Yani bu böyledir. Çünkü kemal elde edildikçe birazcık daha hani deriz ya, oturaklılaşmak diye bir tabir var. İnsanda o gerçekleşir. Daha oturaklı olursun. Ama işte çok konuşmak buna, bence çok konuşmak insanın her şeyine engel. Düşünmesine engel, gelişimine engel. Ya çok konuşan adam çalışamaz da. Konuşmakta nasıl çalışacaksın? Beynini de boş meşgul edersin. Allah bizi muhafaza etsin diyelim. Hatime, gıybet hakkındadır. Bismihi ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdik. 25. sözün 1. şulesinin, 1. şuanın, 5. noktasının, makamı zem ve zecrin misallerinden olan bir tek ayetin mucizane altı tarzda gıybetten tenfir etmesi, Kur'an'ın nazarında gıybet ne kadar şeni bir şey olduğunu tamamıyla gösterdiğinden başka beyana ihtiyaç bırakmamış. Evet, Kur'an'ın beyanından sonra beyan olamaz, ihtiyaç da yoktur. İşte eyehibbu ehadukum eyyekkule lehme ahihi meyte ayetinde 6 derece zemmi zemmeder. Gıybetten 6 mertebe şiddetle zecreder. Şu ayet bil fiil gıybet edenlere müteveccih olduğu vakit manası gelecek tarzda oluyor şöyle ki. Malumdur ayetin başındaki hemze sormak aya manasındadır. O sormak manası su gibi ayetin bütün kelimelerine girer. Her kelimede bir hükmü zimni var. Yani bu ayetin başındaki aya sormak manasındaymış hemze. O da su gibi. Yani o artık o kelime, daha doğrusu o harf sormak manasına geliyormuş ve su gibi ayetin içine bütün kelimelerine giriyormuş. Her kelimede de bir hükmü zimni var. Gizli bir hükmü varmış yani. İşte birincisi hemze ile der aya, sual ve cevap mahalli olan aklınız yok mu ki bu derece çirkin bir şeyi anlamıyor. İkincisi yuhibbu lafzıyla der aya, sevmek ve nefret etmek mahalli olan kalbiniz bozulmuş mu ki en menfur bir işi sever. Bak bunlar ayet bize soruyor. Ehadukum kelimesiyle der, cemaatten hayatını alan hayat-ı içtimaiye ve medeniyetiniz ne olmuş ki böyle hayatınızı zehirleyen bir ameli kabul eder. Dördüncüsü, eyye kule lehme lafzıyla der, insaniyetiniz ne olmuş ki böyle canavarcasına arkadaşınızı diş ile parçalamayı yapıyorsunuz. Beşincisi, ehihi kelimesiyle der, hiç rikkati cinsiyeniz, hiç sıla-i rahminiz yok mu ki böyle çok cihetlerle kardeşiniz olan bir mazlumun şahs-ı manevisini insafsızca dişliyorsunuz? Ve hiç aklınız yok mu ki kendi ağzınızı kendi dişinizle divane gibi ısırıyorsunuz? Altıncısı, meyten lafzıyla der, vicdanınız nerede? Fıtratınız bozulmuş mu ki en muhterem bir halde bir kardeşinize karşı etini yemek gibi en müstekreh bir işi yapıyorsunuz? Demek şu ayetin ifadesiyle ve kelimelerin ayrı ayrı delaletiyle zem ve gıybet, aklen ve kalben ve insaniyeten ve vicdanen ve fıtraten ve milliyeten mezmumdur. İşte bak nasıl şu ayet icazkârane 6 mertebe zemmi zemmetmekle icazkârane 6 derece o cürümden zecreder. Gıybet, ehli adavet, düşmanlık hissi olan ve haset ve inadın en çok istimal ettikleri alçak bir silahtır. İzzeti nefs sahibi Bu pis silaha tenezzül edip istimal etmez. Nasıl meşhur bir zat demiş. Yani düşmanıma gıybetle ceza vermekten nefsimi yüksek tutuyorum ve tenezzül etmiyorum. Çünkü gıybet zayıf ve zelil ve aşağıların silahıdır. Gıybet odur ki, gıybet neymiş? Gıybet odur ki, gıybet edilen adam hazır olsa idi ve işitse idi, yanında olsaydı ve işitse idi, kerahet edip darılacaktı. Eğer, bak, gıybet neymiş? Hazır olsa ve işitse, yani yanında olsaydı ve bunu işitseydi, böyle hayal ediyoruz. Darılacaksa gıybet oluyor, bitti. Şu pinti adam ya dedin, darıldığı an az çok kimin gıybet ettiğinde neye darılacağını biliyoruz zaten. Bitti, gıybet oluyor. Eğer doğru dese, hani hep deniyor ya, ben doğruyu dedim. Zaten eğer doğru dese zaten gıybettir. Eğer yalan dese hem gıybet hem iftiradır. İki katlı çirkin bir günahtır. Yani zaten doğruyu deyince gıybet oluyor. Yalan söylersen hem gıybet hem iftira. Peki gıybet ya hiçbir birinin hakkında konuşamayacağız. Hani o soruluyor ya. Hani bir üçüncü şahıs hakkında konuşurken mesela ben seninle konuşurken, bir üçüncü şahıs hakkında konuşurken ne söyleyebilirim? Gıybet mahsus birkaç maddede caiz olabilir. Şu okuduklarımın haricinde konuştuğun iyi anlamdaki şeyler hariç herhalde her şey gıybet olabilir. Birisi şekva suretinde bir vazifedar adama der. Ta yardım edip o münkeri, o kabahati ondan izale etsin ve hakkını ondan alsın. Bir, vazifeli bir adama gidiyorsun. Adama diyorsun, o da sana yardım ediyor. O münkeri, o kabahati o sana zarar verenden izale ediyor ve hakkını ondan alıyor. Bir, bu konuda caiz olabilir. Birisi de bir adam onunla teşriki mesai etmek ister. Yani bir ortaklık yapmak istiyor. Yani ortak bir şey yapmak istiyor. Senin ile meşveret eder. Sen de sırf maslahat için garazsız olarak meşveretin hakkını eda etmek için desen onun ile teşriki mesai etme. Çünkü zarar göreceksin. Birisi de maksadı tahkir ve teşhir değil, belki maksadı tarif ve tanıttırmak için dese o topal ve serseri adam filan yere gitti. 3 oldu. 4. O gıybet edilen adam fasık-ı mütecahirdir. Günahını açıktan işleyen, övünen günahıyla. Yani fenalıktan sıkılmıyor. Belki işlediği seyyiatla iftihar ediyor. Zulmü ile telezzüz ediyor. Sıkılmayarak aşikare bir surette işliyor. İşte bu mahsus maddelerde garazsız ve sırf hak ve maslahat için gıybet caiz olabilir. Yoksa gıybet nasıl ateş odunu yer bitirir? Gıybet dahi amali salihayı yer bitirir.
Eğer gıybet etti veyahut isteyerek dinledi, bak gıybet etti veyahut isteyerek dinledi. Dinleyen de günah ortak oluyor. O vakit Allahümme gfir lene ve len yegteblehu demeli. Sonra gıybet edilen adama ne vakit rast gelse beni helal et demeli. El-Baki huvel Baki Said Nursi. Şimdi bir iş yerinde çalışıyorsun, birisi sana zulmediyor. Gittin görevli birisine dedim ki ya bak bu bana fazladan iş veriyor. Kendi yapması gereken işi bana veriyor. İşte bu iş yerinde şu kötü ahlakı sergiliyor. Seni etkiliyor, zarar veriyor. Ortama zarar veriyor. Gittim vazifedar birine söyledim. Bu gıybet değil. İki, bir adam mesela Selim seninle gelecek, ortaklık yapacak. Sen bana soruyorsun bu adamla ortaklık yapılır mı? Yok kardeşim, bu adamla ortaklık yapılmaz. Çünkü bu adam şunu yapıyor. Çünkü bu adam bunu yapıyor ve bu sana zarar verir. Bu senin hayatına çok büyük zararları olur. Bu senin işlerini etkiler. Senin aileni etkiler. Bununla meşriki teşviki mesai etme desen. Bu caiz. Üçüncüsü, maksadın tahkir ve teşhir değil. Şuradan birisi geçmiş, tanımazsın etmezsin. Topal ve kel bir adam. İşte topal ve kel ve serseri bir adam şuradan geçti gitti desen gıybet olmuyor. Çünkü sen tarif etmek için söylüyorsun. Onu teşhir etmek veya aşağılamak için değil. Dördüncüsü, Netanyahu gibi bir şerefsizdir. Namussuzdur. Köpeğin tekidir. Fasık-ı mütecahirdir. Günahından lezzet alıyordur. Aşağılıktır. Söylersin. Dersin ki bu aşağılıktır. Bu namussuzdur, bu şerefsizdir, haysiyetsizdir dersin. Bu da gıybet olmaz. Ama gidip anasına küfredersen olmaz. Kendi şahsına hakaret etsen, bu adam namussuzdur, çocuk katildir, şerefi yoktur, haysiyeti yoktur, izzeti yoktur desen bunu söyleyebilirsin. Ama bunu tabii ben bak çok tap bir örnek gösterdim yani. Zalimin de zalimini gösterdim. Ama bir adam var, fasık adam günah ile lezzet alıyor. Dersin ki bak bu adam haysiyetsiz bir adam. Bak bu adam İslamiyet bozguncu bir adam bu, namussuz bir adam bu. Bu adam böyle ahlaksız adam. Çünkü niye? O adam ifsad ediyor, bozgunculuk yapıyor, günahından lezzet alıyor, günah yayıyor. Mesela adam ne yapıyor? İddia yayıyor mesela. Gidiyor işte futbol programında bir tane iddiayı sunuyor. La bu adam günahından lezzet alıyor. Bu adam günah yayıyor, işliyor. Dersin ki bak bu adam günahkar bir adam, bu adam kötü bir adam, bu adam böyle ahlaksız bir adam diyebiliyorsun. Ama bunu da dedin diye sevap alıyor musun? Üstad Hazretleri tekfir ve zemmetmekte bir sevap yoktur diye, ama işte bazen de biz hani ney? İşte birisine faydası dokunur, bak bu kötü adamdır, bu ahlaksız adamdır deyip de birilerine faydamız dokunduğu zaman tabii bundan başkalarını kurtarıp muhafaza ettiğimiz için bir sevap alınabilir. Ama onun haricinde boş yere tahkir etmenin de bir manası kalmıyor. Ama aleme nam olmuş, İslam'a zarar veren insanları da başka insanlara söylemek, duyurmak. Yani mesela dersin ki bak bu adam hadis inkarcısı. Bak bu adam böyle kötü bir adam. Bu adam böyle ahlaksız bir adam diyebiliyoruz. Ama onun haricinde de tabii bunu da haddini aşmamak lazım. Allah bizleri gıybetten muhafaza etsin.
Bence bizim akıbetimizi en çok, yani net bir şekilde söylüyorum, en çok ahiretimizi etkileyecek mesele bu. Çünkü diğer meselelerin ulaşılması birazcık daha zor ama gıybet öyle değil. Yani şu dil döndüğü sürece yatalak dahi kalsan gıybet edebilirsin. Çok kolay, bedava. Bolca tövbe etmek lazım. Geçmişte gıybet ettiklerimize tövbe etmek lazım. Bunlar adına sadaka verebilirsin. Ne bileyim, etmişizdir. Birçok insanın gıybetini etmişizdir. Hepsiyle tek tek karşılaşacağız. Allah bizleri muhafaza etsin. İnşallah ben de bu videodan sonra tövbe edeceğim. Siz de tövbe edersiniz. Geçmişte gıybetini edip haklarını yediğimiz insanlara karşı. Allah bizleri muhafaza etsin. Allah'a emanet olun. Selamun aleyküm.